Biz oynayacağız.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle PES oynayacağız.
Evet, oynayacağız.
İlk yarıyı sen mi oynayacaksın Yusuf Kağan? Yoksa ikinci yarıyı mı?
Sen.
İlk yarıyı ben oynayacakmışım arkadaşlar. Şimdi maça başladık şimdi. Egoist. Fesah Neo. Yusuf Kağan, sence maçı yener miyiz?
Evet. Yeneriz.
Bence de yeneriz. Levarani.
Ne?
Deboye. Lewandowski. Tehernaz aldı Milan takımında. Fakasi. Etkili atak. Gol mü gelebilir? Çok tehlikeli bir atak şu anda. Gol olabilir. Fakasio.
Evet.
Aykapi aldı. Aykapi aldı. Maradona top. Maradona verdi Levarani'ye. Levarani. Müthiş atak mı? Süper mi atak geliyor? Süper mi ve gol! Dakikalar 11'i onu gösteriyor. Ve şu anda skor 1-0.
Evet. 1-0.
Arkadaşlar şu anda durum 1-0. Siz de o yüzden biz yeniyoruz. Siz de o yüzden kanala abone olup beğeni tuşuna basmayı sakın unutmayın.
Evet, unutmayın. Ne çeker?
Evet bakalım Yusuf Kağan, yenebilecek miyiz?
Gelecekmiş. Yeni.
Milan savunmaya geçti şu anda. Milan atağa geçti. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu'nun pası. Samu Katsaloje. Bealo aldı topu. Pasını verdi. Aykapi. Daboye. Maradona. Yusuf Kağan, sence ikinci gol gelir mi?
Evet. İkinci.
Maradona mı atar sence?
Evet. Maradona atar bence.
Bence de Maradona atar Yusuf Kağan.
Evet, bence.
Tehlikeli atak. Levarani ikinci gole gidiyor. Maalesef gol olmadı. Müthiş ataktı. Değil mi Yusuf Kağan?
Evet. Müthiş.
Bence gol olabilirdi.
Evet, ben doğru verdi.
Pozisyon tekrarı şu anda.
Bence. Evet. Tekrar.
Bakalım yenebilecek miyiz maçı?
Evet. Yenilecek miyiz?
Egoist.
Gayet.
İbrahimovic pası verdi.
Gerçi.
Fakasi.
O
Yusuf Kağan, sence gol yer miyiz?
Goyeres.
<laughs> Arkadaşlar kardeşim gol yer miyiz diye sordum. Gol yeriz dedi. Bence yemeyiz. Bizim kalecimiz çok iyi çünkü.
Bizim kaleci.
Koerje çok iyi bir kaleci.
Evet. Çok iyi bir kaleci.
Bence bence hiç gol yemez yani bizim kalecimiz.
Evet. Çay.
Hakan Çalhanoğlu. Efendim Yusuf Kağan?
İki takımdaki kaleci de gol atmıyor. Atmamışını engel oluyor iki kaleci de.
İki takımdaki kaleciler de gol olmaması için tüm topları kurtarmaya çalışıyor dedi kardeşim. Evet Yusuf Kağan. Ve bu arada Maradona gole çok yaklaştı.
Ve evet, gole çok yaklaştı. Gola çok.
Ve pozisyon tekrarı ekranlarınıza geliyor şu anda.
Evet.
Arkadaşlar size böyle PES videoların devamını istiyorsanız beğeni tuşuna basıp kanala abone olmayı sakın unutmayın.
Evet, unutmayın. Sakın.
Evet, şu anda kaleci de Abego.
Evet.
Pası İbrahimovic'te. İbrahimovic, Zlatan İbrahimovic, İbrahimovic gol olabilir. İbrahimovic tehlikeli atak. İbrahimovic uzaktan. Ki Orje aldı. Belki gol olabilir. Bu atak gol olabilir bu atakla. Çok iyi bir atağa gidiyor. Egois, Deboli, Maradona, şut ve gol!
Ready. Maradona. Şut. Gol!
2-0. Bu sefer de Maradona sahneye geldi.
2-0. En son neydi?
Arkadaşlar bizim yenilmememiz için siz de kanala abone olup beğeni tuşuna basmayı sakın unutmayın.
Evet, unutmayın.
Arkadaşlar kanala abone olursanız bize destek olmuş olursunuz.
Evet. Olursunuz.
Kanala abone olan herkese teşekkür ederiz.
Evet. Çekeriz. Biz.
Bakalım yenebilecek miyiz Yusuf Kağan?
Evet, gelemeyecek miyiz?
Arkadaşlar 200 GP daha aldık.
Evet, aldık.
Kazandık yani.
Evet, yani kazandık. Yani.
Hakan Çalhanoğlu. Abanaka. Lewandowski. Bu ataktan gol gelir. Lewandowski.
Lewandowski.
Arkadaşlar maalesef gole gidemedik. Gol olmadı yani.
Evet, gol olmadı.
Ama ilk yarıyı bir 2-0'lık galibiyetle bitirmemiz çok iyi oldu. Şimdi Yusuf Kağan oynayacak arkadaşlar.
Evet. Evet.
Bakalım Yusuf Kağan nasıl oynayacak?
Evet, ben açır oynayacağım.
Arkadaşlar biz %47 topa sahip olmuşuz.
Evet.
İki tane kurtarışı var bizde. Adam Milan'da ise bir tane var.
Evet.
Çok iyi yani. Belki kazanabiliriz Yusuf Kağan.
Evet, belki kazanabiliriz. Belki.
Evet ve şu anda Yusuf Kağan oynuyor arkadaşlar.
Evet, şimdi ben oynuyorum.
Bakalım Yusuf Kağan nasıl oynayacak?
Ben aşırı oynayacağım.
Ve ikinci yarı başladı. İkinci yarıya Milan başladı.
Evet.
Milan oyuncuları çok üzgün. Çünkü 2-0 yeniliyorlar.
Evet. Evet.
Bakalım kim yenecek?
Evet.
İbrahimovic. İbrahimovic o topu aldı. Gole gidiyor mu? Gol mü geliyor? Efsane kalecimiz Georgia o topu da kurtardı.
Evet, o topu da kurtardı. O topu.
Gol mü geliyor? Abaynoko. Samay Cassio. Atak çok iyi. Gol mü geliyor acaba? Acaba gol mü geliyor? Zlatan İbrahimovic. Bu gol olabilir. Gol mü geliyor? İbrahimovic bu golü atamadı.
Maradona alabildi mi o topu? Hakan Çalhanoğlu şu anda. Savunma hücuma gidiyor şu anda Milan oyuncuları.
Evet. Evet.
İbrahimovic alabilecek mi o topu?
Evet.
Can Demir'in pası.
Evet.
Maradona. Lewandowski. Paslaşıyor şu anda.
Evet.
Juventus takımı.
O da başlatıyor.
Levarani.
Evet, yani.
Gol mü gelecek acaba? Egosi. Egosi pası de Maradona.
Yani.
Maradona atamadı maalesef. Ama atak çok iyiydi gerçekten Yusuf Kağan.
Evet. Evet.
Seni çok tebrik ediyorum.
Evet.
Çok iyi oynadın.
Çok iyi oynadım. Çok iyi.
Ve Milan oyuncuları farkı 1'e indirmek istiyor.
Evet. Ben oyuncuları.
Zlatan İbrahimovic. Tehlikeli atak. Zlatan İbrahimovic pası. Hakan Çalhanoğlu.
Evet.
Hakan Çalhanoğlu.
Ve yine kaleci kurmuş, kurtardı yine kalecimiz.
Kaleci kurtardı yine. Süper kalecimiz yine topu kurtardı.
Evet, süper kaleci yine topu kurtardı.
Ama atak geliyor. Rebic.
1, B
Rebic. Gol mü geliyor?
gol geliyor.
Farkı 1 indirmek istiyorlardı ama bizim kalecimiz o gollere izin vermez.
Kaleci. Evet, vermez.
Lewandowski pası yanlışlıkla Conte'ye attı. Conte attı.
Evet.
İbrahimovic. İbrahimovic.
B.
Can Demir. Çok iyi atak.
Yani
Şu anda gole izin vermiyor.
evet.
Juventus savunması ve kaleci.
Evet.
Maç şu anda çok heyecanlı.
Evet.
Sevgili seyirciler.
Evet, iyice oldu.
Gol mü geliyor?
Gol geliyor.
Gol mü geliyor?
Ve
Yusuf Kağan'ın kalecisi o topu da kurtardı. Şu anda korner.
evet. Evet, şu anda korner.
Bakalım. Evet, sarı kart.
Evet.
Yanlış görmüyoruz. Sarı kart alıyor Juventus oyuncularından.
Evet.
Zlatan İbrahimovic yaptığı hareket sarı kart.
Evet.
Pozisyon ekranlarınıza geldi.
Evet, geldi.
Kapi sarı kart aldı. Hakan Çalhanoğlu korneri kullandı. Can Demir o topu uzaklaştırdı.
Evet.
Maradona o topu aldı. Maradona aldı.
Ne oldu?
Sence yener miyiz Yusuf Kağan?
Yeneriz.
Dakikalar çok az kaldı. Ve 3.
Ve
golü farkı 3'e çıkarmak istiyor. Lavarani.
ne? Gol!
Gol! Bu sefer Yusuf Kağan attı.
Evet.
Lavarani ve gol.
Evet.
Yusuf Kağan, ne düşünüyorsun?
Çok iyi düşündüm.
Evet, çok güzel bir golle farkı 3'e çıktı.
Evet, benim hem de.
Ve pozisyon ekranlarınıza geliyor sevgili seyirciler.
Benim. Evet, geliyor.
Arkadaşlar siz de kanala abone olup bize destek olan herkese teşekkür ederiz.
Hadi.
Ve Milan oyuncuları şimdi maçı tekrardan başlıyor.
Evet.
Dakikalar 84'ü gösteriyor.
Evet. Şu. Evet.
Milan oyuncuların yenmesi çok zor yani.
Evet. Ve
Ve maalesef bir tane daha sarı kart geliyor.
evet, maçları kaldırıyor. Var
İsmini yazdı şu anda. Kim olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Kime sarı kart geldi?
Kime?
Hakan Çalhanoğlu ya.
Evet.
Bu müdahale sonrasında sarı kart geliyor.
Evet. Ona. Evet.
Boya'ya sarı kart geldi. Şu anda Juventus taraftarları sarı kartlar, iki tane sarı kart aldığımız için üzgünler.
Evet. Evet. Üç günler.
Ama gol oluyor galiba. Bir tane daha mı gol oluyor?
Evet.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Yeni bir gol mü geliyor?
Gol mu diyor? Yeni bir B.
Gole çok yaklaştık şu anda.
Evet.
Dördüncü gole çok yaklaştık.
Evet, yüzüncü.
Fark dörde geliyordu.
Evet. Geliyordu.
Ekranlarınızda şu anda pozisyon. Çok efsane bir pozisyonda Maradona bu hata kullanamadı.
Evet. Evet, gol olamadı.
Ve şu anda Milan oyuncularında değişiklikler söz konusu.
Şu anda.
Ve hakem artı bir dakika daha oynanacak dedi. Bari kaleci, gol yemeyen kaleci yine gol yemedi.
Ve kaleci.
Ve bu maç böyle bitti arkadaşlar.
Evet, bitti.
Size böyle PES videoların devamı için kanala abone olup beğeni tuşuna basmayı sakın unutmayın.
Evet, unutmayın.
Arkadaşlar abone olarak bize destek olan herkese çok teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz.
Abone olmayanları abone olmaya davet ediyoruz.
Ben diyor.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.